Eski Elazığ İşitme Engelliler Federasyonu Dernek Başkanı Cengiz Doğdu hayatını kaybetti. Avukat Cahit Doğdu'nun abisi, Oktay Doğdu'nun babası, Eski Elazığ İşitme Engelliler Federasyonu Dernek Başkanı Cengiz Doğdu hayatını kaybetti.
Eder misiniz?
altmış beş yaşında hayata gözlerini yuman merhum Doğdu için öğle namazına mütakip İzzet Paşa Camisi'nde cenaze namazı kılındı.
Her kişi namazına niyet.
Allah
Kılınan cenaze namazının ardından merhum Doğdu Asri Mezarlığı'na defnedildi.
Allahu Ekber.
Selamun Aleyküm ve
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Selamun
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Rıza lillahi Fatiha.
Aile yakınları Abdullah Paşa Taziye Evi'nde taziyeleri kabul edecek.